Mis gibi brokoli çorbası yapıyoruz.
Brokolilerimi şöyle yıkadım. Küçük küçük parçalara ayırdım. Daha da şöyle elimle küçültüyorum. Şu yapraklarını falan da atıyorum ben içerisine. Güzel oluyor. Güzel bir tadı oluyor içerisinde. Brokolilerimi koydum içerisine. Şöyle bir adet havucum var. Havucu da şöyle küp küp irili ufaklı doğruyorum. Bir adet kabak katıyorum içerisine. Onu da gene küçük küçük doğruyorum. Bir adet soğanı da şöyle ufalıyorum. 5-6 diş de sarımsak atıyorum içerisine. Şunlar da kahvaltıda brokoli haşlamıştık, yemiştik. Bunlar da yapraklarını da haşlamıştım. Ben bunları da doğruyorum içerisine. Bir tatlı kaşığı dolusu tuz ekliyorum. Şöyle benim et suyum vardı. Biraz et suyu ekliyorum. Şöyle. Birazcık da üzerine aşacak kadar su ekliyorum. Sebzelerimiz haşlanacak. Eğer haşlanırken suyunu birazcık çekerse üzerine birazcık daha su ilave edeceğim. Sonraki aşamalarda görüşürüz gene. Şimdi brokolilerim orada haşlanırken ben de bir taraftan miyanesini yapıyorum. 2 kaşık un aldım. Tavama da birazcık yağ aldım. Bu ister tereyağı ister sıvı yağ, herkesin kendi tercihi. Ben bunu burada birazcık şöyle kavuracağım. Un kokusu çıkana kadar kavuracağım. Miyanemiz oldu. Brokolilerimin üzerine döküyorum. Şimdi bunu blend edeceğim.
Brokolileri güzelce eziyoruz.
Böyle bir ezme aparatı olmayan da bunu hani süzgeçten de geçirebilir yani. Şöyle unu kavurduğum tavanın içerisinde birazcık ılık su yaptım ve çorbamın üzerine şöyle ekliyorum. Yani çorbanın kıvamı zaten ona göre olur. Herkes bilir çorbanın kıvamını.
Brokolileri güzelce ezdik. Birazcık daha kaynayacak. Ondan sonra tamam. Üzerine de birazcık tereyağı kızdıracağız. Yağımız kızdı. İçine toz biber atıyoruz ve karıştırıyoruz. Brokoli çorbamız hazır. Tadıma geçiyoruz.
Benim bayıla bayıla yediğim çorbalardan biri. Şöyle söyleyeyim, brokoliyi hiç sevmeyen arkadaşlarım bile bu çorbayı çok sevmiştir. Ben bayağı başarılı buluyorum.
Üzerine şöyle benim kuru ekmeklerim var. Ondan döküyorum. Hani isteyen bunun üzerine kıtır ekmek de yapabilir. Hiç yapmadan o şekilde de yiyebilir. Fark etmez. Vallahi tadı tuzu gayet güzel yerinde olmuş. Yani ben bunu brokoliyi biz burada şey yaptık, keşfettik. Hani biz kırsal bir memleketteyiz. Oralara çok fazla gelmezdi. Ve ben bunu keşfettim. Yani <laughs> zaten var olan bir şey hani tattıktan sonra çok beğendim. Ve her çorbamda işte zaten şeylerde, salatalarda falan da kullanıyorum. Ayrıca buradan bir de şey söyleyeyim. Hani brokoli böyle sebze yemeyen çocuklar için bu çorba çok büyük bir şifa kaynağı bence. Ben mercimek çorbası yaptığımda da mercimeğin içerisine de katıyorum. Bu sade brokolinin içerisine kattığım şeyleri ve enfes bir şey oluyor yani. Çocuklu ailelere de buradan yani söylemiş olayım. İnşallah yapar yedirirler, şifa olsun.